Emekli zamlarının belli olmasının ardından milyonlarca emeklinin merak konusu emekli zam farklarının ne kadar olacağı ve hesaplara ne zaman yatacağıydı. Merak edilen konunun ayrıntılarını ekranlara getirelim.
Milyonlarca emekli hesaplara yatacak olan zam farklarını merak ediyor.
Emekli maaş farkları ne zaman yatacak sorusu Şubat ayının ilk günlerinden itibaren emeklileri oldukça ilgilendiren konulardan bir tanesi ve emeklilerin de en çok merak ettiği konulardan bir tanesi.
Emekli maaşlarına gelecek zammın belli olması ve en düşük emekli maaşının 14.469 TL'ye yükseltilmesinin ardından merak edilen bir başka konuysa zam farkları oldu. Peki emekli zam farkları ne kadar olacak?
Diyelim sizin Aralık 2024'te kök maaşınız 9.000 lira. Yani gerçekteki maaşınız buydu. Bu %15.75 ile beraber kök maaşınız 10.417 lira oldu. Ancak hazine payıyla beraber 12.500 lira yattı. Şimdi burada en düşük emekli maaşı 14.469 lira olduğu için Şubat ayında 1969 lira daha fark yatacak.
Emeklilerin bir diğer merak konusuysa zam farklarının hesaplara ne zaman yatacağı.
Muhtemelendir ki önümüzdeki haftanın sonuna kadar bu farklar yatacak ve Şubat ayı emekli maaşlarında yine farklı bir şekilde alacaklar. Bu sefer eksik yatmayacak, tam yatacak. Yani Şubat ayında 14.469 liranın altında bir maaş yatmayacak.
Son olarak Başkan Erdoğan'ın onayından geçmesi beklenen maaş farklarının resmi gazetede yayınlanmasının ardından hesaplara yatması bekleniyor.